Gidişatı soruyoruz.
Neyin? Ne?
Valla işte bu ülkenin yurttaşısınız diye düşündüğüm için gidişatı her türlü değerlendirebilirsiniz.
Hı hı. Valla ironi mi yapayım, gerçeği mi?
Ne istiyorsanız onu yapın.
<laughs> Deseniz yemek tarif edeyim de ma- malzemeleri çok pahalı.
Evet, aynen. Evet.
Şimdi ben çalışıyorum ama emekliyim. Emekli maaşım on beş bin lira. Ee,
Emekliler geçinebiliyor diyorlar ama
ha, dün yarım kilo kiraz aldım, yarım kilo da kayısı aldım. dört yüz yetmiş lira dedi. Ee, şimdi, evet, evet.
toplamda.
Yani bu, bununla geçinebiliyor mu bilmiyorum. Ya şimdi şöyle gidişat e, e, dediniz de mizah yapmaya gerek yok. Ülkenin gerçeği şudur. Ekonomik olarak ve siyaseten artık e, dibe vurdu diyorlar ya, dibe vurdu. Bakın ben şöyle söyleyeyim. Bugün Merkez Bankası'nın e, siyasi faizle ilgili karar verdi. yüzde kırk altıda bıraktı. Yani değiştirmedi. yüzde kırk altı faiz bir Merkez Bankası için herhalde dünyada en yüksek faizlerden birisidir. Ama dün iki gün önce de ekonomiden sorumlu Bakan Mehmet Şimşek, enflasyon düşüyor, düşecek, işler yoluna girdi, giriyor, yakında girecek diyor. Tamam, biz vatandaş olarak ona inansak bile onun emrindeki Merkez Bankası ona inanmamış ki faizleri düşürmüyor. Yani bunun siz gidişat diyorsunuz, bakana, bakanın emrindeki bir kurum inanmıyor. Onun dışında siyaseten e, dersek, e, şu anda bir sürü insan Türkiye'de siyaseten iç, içeride gelen geçen tutuklanıyor. Belediye başkanları tutuklanıyor. Yani tamam, belki suç işlemiş de olabilirler. Fakat bunun iddianamesi olur, belgeler olur, deliller konur, ortaya konur, ondan sonra tutuklanır. Önce içeri atıyorlar, sonra e, iddianame yazmak için bekliyorlar, herhalde de delil arıyorlar.
Peki ben bir hatırlatma yapayım. Ankara'yı parsel parsel sattı demişti Bülent Arınç Melih Gökçek için.
Evet, evet, evet.
Ve Me- e, Mansur Yavaş da kendisiyle ilgili otuzun üzerinde bir dosya suç duyurusunda bulunmuş.
Evet.
Niçin savcılar e, bir soruşturma dahi başlatmıyorlar?
Ya şimdi onu ben ne bileyim, savcılara sormak lazım aslında. Özellikle şöyle sormak lazım. Türkiye'de savcı deyince aslında e, normalde her ilçede Cumhuriyet savcıları var, başsavcıları var da e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı geliyor herkesin aklına. O Türkiye'nin her tarafındaki her konudan kendisini sorumlu hissediyor. Fakat nedense kendisini hep muhalefetinden sorumlu hissediyor. Yani iktidar yanlarından sorumlu hissetmiyor. E, bırakın siz Melih Gökçek belki o e, zaman e, aşımına uğramış diyelim. Üç tane milletvekili altın kaçakçılığı iddiasıyla istifa ettirildiler.
M H P milletvekilleri.
Adamlar maaşlarını alıyor, şey yapıyor, bir de daha ikide bir Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyorlar, şükranlarını sunuyorlar. Yani bundan e, vahim ne olabilir ki?
Bu, bu bir çürüme midir sizce beyefendi?
İşte <laughs> milletin vekili e, iddianame altın kaçakçılığı.
Herhangi bir e, soruşturma yok. Onun dışında şurada bir adam e, şey yapıyor, geçmişten e, gezi olaylarından e, şey duran adamdı. Öğrenciler durdu diye onlar tutuklanıyorlar. Altın kaçakçıları tutuklanmıyor. Şimdi siz de bana soruyorsunuz gidişat nasıl diye. Ne, nasıl bu gidişat?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah'a emanet.
Nasıl yani Allah'a emanet?
Allah'a emanetiz.
Nasıl yani izah eder misin abi? Bir iki cümleyle.
Allah'ın ya Allah'ın yardımıyla ayaktayız. O kadar.
Bir türlü
Öbür türlü Allah yardım etsin.
geçinemiyor musunuz yani? Onu mu demek istiyorsunuz?
E, biz geçiniyoruz ama geçinemeyenler var.
Niye? Niye? Ülke niye bu hale geldi?
E, gittikçe
iki bin yirmi üçte her şey düzelecekti. Öyle diyordu Cumhurbaşkanı. iki bin yirmi beşe geldik. Ayın sonunu getiremiyor emekliler.
valla yani tedirginiz yani. Bir işveren olarak tedirginiz.
İşveren misiniz?
Evet.
Vergilerinizi ödeyebiliyor musunuz? Sigorta primlerinizi ödeyebiliyor musunuz?
Valla işte uykularımız kaçıyor.
Abi zor durumdayız. Zor durumdayız yani görüyorsun. Kiraları veren yok Allah ya Allah için ortam çok kötü. Şu durumda bozuk yani. Yani
Maliye Bakanı şey demişti, Haziran'da her şey güzel olacak, enflasyon düşecek dedi ama
ne düşecek abi Allah'ını seversen. Vereceği zam yüzde on beş, yüzde on yedi bununla bu ortalığı şey yapamadıktan sonra, tet kaldırmadıktan sonra bu iş düzelir mi sence Allah için?
emeklilere bir artış düşünülüyor. Sizce ne kadar olması lazım?
Yani abi, abi bize elli verse de fark etmiyor ki. Niye biliyor musun? Bize elli verse de bir kere şey kaldırması lazım abi. Ortalık serbest, piyasa serbest. Bir yere git yirmi bin, aynı mal git bir yere altmış bin. Sen bunu düzeltmedikten bitti abi bu işler, ne var yani?
İpi kopmuş mu diyorsun yani?
İnsanlar da bitti yani. Yani bu tamam, biz kimsenin, herkesin ailesi, anamız, bacımız olsun, düşmanım da olsa ama ben kendim M H P'liyim, inan yani M H P'den bile yani şey yapmaya başladım. Bak nefret etmedim ne M H P yine ama yani ne bileyim ben nasıl oluyor böyle bir şey.
Nefret mi ettin?
Zor.
Şimdi abi M H P'liyim deyince Devlet Bahçeli DEM Parti kapatılsın, mal varlıklarına el konulsun diyordu.
Ben
Şimdi Öcalan çıkması için bir barış süreci başlattı.
onu artık hiç şey yapmayalım.
Ne yapmayalım?
Yani hiç onu sormayalım.
Karıştırmayalım bunu.
<laughs> Hiç, Allah razı
Tamam abi, kolay gelsin.
Gidişat iyi değil abi. Böyle gidişat mı olur ya? Ne? Adam belediye çalışanlara zam var, emekliye zam yok. Ne demek ya? Doğru mu?
Düşünülüyor ama zam
Düşünüyor ama ne kadar verecek sana? Ya iki milyon, ya iki milyon ver, ya üç milyon verecek abi.
ne kadar?
Onda ne olur?
Bozdur bozdur harca işte.
Değil mi abi? Bir kurban alamıyoruz ya.
Ayın sonunu getirebiliyor mu emekli maaşına?
Geçti kurban artık. Kurban geçti.
Emekli maaşının ayın sonunu getirebiliyor mu?
Ya oraya oraya girme ya, boş ver. <laughs>
Çünkü emekliler geçinemiyor ya, o yüzden dedim.
Ya geçinemiyor, tabii geçinemiyor abi.
Mehmet Şimşek şey dedi, Haziran'da e, ekonomiyi, enflasyonu düşüreceğiz, ekonomi düzelecek dedi. Ama vatandaş pazara çıktığında kiraz al alamayacak durumda.
Abi bir kiraz olmuş kaç para ya? üç yüz lira. Ben pazara çıktım yok ama üç yüz liradan bahsediyorlar ya.
Bu sezon kaç kere karpuz alabildin?
Daha başlamadık abi abi.
Alamadın.
<laughs> E abi ona göre hareket ediyor.
Neden alamıyorsun abi?
Parana göre dilimle satılıyor. Değil mi? Dilimi de alamıyorsun abi. Dilim de yok. Dilim de yok.
Bir şey soracağım. Yaşın itibariyle otuz yıl gerisini arıyor musun?
E arabam mı ya? O zaman tabii abi, o zamanki hayat daha değişikti ya abi. Şimdi, ya o zaman aldığın parayla idare oluyordun, geçiniyordun, ev alıyordun, arsa alıyordun, araba alıyordun.
Nasıl değişikti? Bir izah etsene mesela.
Ya ne istersen yapıyordun abi.
Şimdi
Şimdi babayı alıyor.
babayı. Geç, geçinebiliyor musunuz?
Abi geçinmenin çok şekli var.
Evet.
Adam gibi geçinemiyor. Ha, bir şey almazsan geçinirsin.
Bir şey almazsan. Ne almazsan geçinirsin mesela?
Tabii.
Ot gibi yaşarsan mı mesela?
Gelişi güzel. Kaliteli bir şey alırsam gömleklere baktım iki bin lira.
Evet.
Kaliteli.
Kasaba girebiliyor musun?
Efendim?
Kasaba, kasaba.
Yok ki.
Kasabaya değil yani, et kasabına girebiliyor musun?
Kasaba girdiğimiz oluyor. Ayda bir defa.
Ayda bir kere. Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
yüz bin lira maaş alıyor musunuz amca?
Yok.
Ne kadar?
Aşağı yukarı otuz otuz üç bin lira.
otuz üç bin lira. Sizin maaşınız yüksek biraz.
Ha ben emek, bir ay emekli de
Peki on beş bin lira alanlar ne yapsın bey amca?
onlar geçinemez. Ben bile geçinemiyorum.
Eviniz kendinizin mi?
Ev kendimi, buna rağmen tabii.
Ona rağmen yani.
Daha ev kiram da var benim. Tabii yönetenin suçu.
Kim bu yöneten?
O, onu isim olarak söylemeyeyim. Yanlış anlaşılır.
Yanlış anladım.
Fakat Türkiye'yi yirmi senedir yöneteni değerlendirmeye alın.
Evet. Peki otuz yıl önceyi arıyor musun?
Tabii ki o zaman şartlar çok değişti. O zaman ben sarardan giyiniyordum, sarardan.
Şimdi nereden giyiniyorsun?
Şimdi ucuzu arıyorum.
İşportadan mı?
Ucuzu arıyorum.
Anladım.
Teşekkür.
Hürmet ediyorum amcacığım. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol, bizim
Gidişat berbat ya.
Ne anlamda berbat mesela?
Her, her anlamda berbat. Hangi televizyon bu?
YouTube kanalı.
YouTube.
Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musunuz mesela?
Ya bizim geçinmemizi kenara koy. Etrafın geçinmesine bakıyoruz.
Tabii.
Çoluk çocuğumuzun geçin, geçinmesine bakıyoruz biz. Biz zaten yetmiş yaşına girmiş adam.
Ev, ev kira değil herhalde.
Yok. Kira, kira perişansın ya.
Kira olsaydı
Perişansın. Uzun yıllar yöneticilik yapmış bir adamım ben.
ne anlamda yöneticilik yaptınız? Siyaset mi yaptınız?
Hayır.
Evet.
Bir firmanın müdürlüğünü yaptım.
Evet. Böyle bir böyle bir durum gördünüz mü bundan otuz yıl öncesini arıyor musunuz mesela?
Görmedim, görmedim kardeşim. Şu yirmi senede gördüğümüz sıkıntıyı hiçbir şeyde görmedik. İlk on sene iyidir falan dedik ama o zaman da berbattı kardeşim.
Evet. Mehmet Şimşek şey diyor, Haziran mesela bu ay için düzelecek dedi ama vatandaş pazara çıktığında erik alamaz, kiraz alamaz, karpuz alamaz duruma gelmiş.
He. He. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Yani bugün on beş bin lira emekli maaşı alıp evi de kiraysa bu vatandaşlar meyve sebze alabilirler mi bey abi?
Mümkün mü ya? Mümkün mü ya? Mümkün mü ya?
iki üç bin lirayla meyve alamıyorsun ya. Meyve, meyve alıp evine gidemiyorsun ya. Değil mi? Ülke battı kardeşim ya. Ülke battı ya. Battı ülke ya.
Kim batırdı bu ülkeyi?
Ya işte orası böyle savaşa girmeden battı yani.
Savaşa girmeden bak.
Diyorsunuz.
Diyorum işte.
Ee, son son on beş gün içerisinde akaryakıta yüzde beş zam geldi.
Senin gördüğünü görmeyiz. Aynen şimdi bin liralık mazot aldım. Ne, ne kadar? Bunun yüz yetmiş lirası, yüz altmış altı lirası K D V. on gün evvel de aldım bin lira. O zaman da yüz altmış altı lira ama en az dört, dört litre daha az mazot aldım bin liraya.
Önceden biliyorsunuz elli liralık mazot filan hani yakıt alınıyor diyor, deniyordu. Artık elli liraya da bir litre yakıt olmuyor.
Bir, bir litre olmuyor. elli iki liradan aldık bugün. Size kolay gelsin.
Güzel bence, bilmiyorum. Güzel bence.
Ne, ne anlamda güzel mesela?
Yani ne anlamda? Gördüklerim anlamda yani.
E, güzelliklerden bir bahseder misiniz
Güzelliklerden bir söz.
Ben Antalya'dayım.
mesela?
Ee, Kurban Bayramı oldu. Herkes oraya ak- akın etti.
Akın etti.
Otel fiyatları da çok yüksek.
Yüksek olması.
Aynı.
Yurt dışından gelenler var mı sizce acaba?
Yurt dışından gelenler ya genelde hep konuştuğum insanlar olduğu için yani hep buralara işte Ant- İstanbul oradan
Bir soru yönelteyim. Herkes oraya akın etti dediniz. Bugün yirmi iki bin yüz dört liraya ve on altı bin lira maaş alan emekli ve işçiler Antalya'daki beş yıldızlı otellerde tatil yapabilir mi? Ev kiralarının on beş bin lira, on bin lira olduğu bir...
yani yap yapamaz.
Ama herkes dediniz biraz önce.
Yap. Herkes derken yani insanlar bir bankadan kredi alıyor, orada şey yapıyor, bir şekilde şey geliyor.
Sonra
Sonra batıyorlar. Ne olacak benim gibi.
hiç yirmi dört siz de battınız mı?
<laughs> Ne oldu?
Hem ülke iyi diyorsunuz, hem gidişat iyi diyorsunuz, hem de
Ama kendi hatam ama kendi hatam şimdi. Hani ben, ben ne diyor ayağıma şey yorganıma göre ayağıma atmadım.
hmm, battınız.
Yani batmadım da bat.
Ne kadar borç?
Vallahi şunluk iki yüz iki yüz yetmiş bin lira falan öyle.
Esnaf mıydınız?
Değildim ya. Ya benim sağlık açısından. Bir ilaç alacağım diye bankadan şey aldım.
İyi ama bu senin hatan değil ki ya. Bu senin hatan değil ki.
Yok, parayı aldım ama şey yapamadık işte. Düzgün gidişata şey yapamadık, ayarlayamadık.
Anladım.
Sonra düp güm.
Anladım. Bugün seçim olsa kime oy verirsiniz?
Vallahi geçenki seçimde şöyle diyeyim, ben yirmi yıldan ben yirmi yıldan beri de değil de ben hep AK Parti'ye verdim.
Evet.
Geçen günkü seçimde ben kullanmadım. Yani
Bugün seçim olsa?
ya bugün seçim olsa şu anda yani kullanmam ya.
Teşekkür. Niye kullanmazsınız?
Kullanmam abi çünkü her gelen
Her gelen mi?
her gelen hayır hayır.
Zaten yirmi üç yıldır AK Parti iktidarda.
Ya şöyle şimdi bundan önceki iktidar da hani her insanın bir şey vardır ya. Mesela benim evdekiler, bizim evdekiler anti Erdoğancı.
Yani o da niye? Nasıl? Sebep?
Sen sen.
E ben ülkücüydüm. M H P'ciydim ben. Mühsin Yazıcıoğlu'nu şey yapıyordum.
Şimdi türkücü mü oldun?
Olacağız bu gidişle.
Merhaba gençler.
Merhaba abi.
Gidişat nasıl?
Çok iyi abi.
Nasıl çok iyi? Bir izah et bakalım.
İyiyiz abi.
Sen iyisin.
Dersler iyi abi. Bomba gibiyiz.
Dersler iyi.
Evet.
Evet. Büyüyünce ne olacaksın?
Pilot.
Pilot olacaksın.
Valla.
Uçak havada kalmıyor biliyorsun.
Kalmaz.
Ne olur?
Uçar.
Sonra ne olur?
Düşer.
<laughs> Tabii uçak, uçak havada kalmaz. Ya düşer ya iner. Öyle değil mi?
Değil mi? Evet evet.
Dürüst bir pilot olman lazım.
Evet.
Uçağı iyi, iyi, iyi sürmen lazım.
Bana da sor abi.
Evet.
Yolculara iyi davranman lazım. Tebessüm etmen lazım. Yolcuların moralini en üst seviyede tutman lazım ki e, e, hava yani uçak korkusu olan yolculara moral verebilesin. Doğru mu?
Evet.
Bunların hepsini düşünerek ee, ben ben askeri pilot olmak isterim.
Sen ne demek istersin? Sen ne demek istersin? Askeri pilot. Niçin askeri pilot olacaksın?
Devletimize katkıda bulunmak için.
Nasıl ya? Ne anlamda?
Askeri anlamda.
Evet. Yani savaş meraklısı mısın sen?
Aynen.
Bence önce adam ol, ondan sonra.
Vallahi.
Tamam mı?
Sen ne söylemek istersin?
Ee, abi ben teğmen olacağım.
Teğmen. Asker olacaksın yani.
E aynen.
Teğmen demek asker olmak demek.
Evet.
Sonra ne olacaksın?
Sonra teğmenden sonra binbaşı öyle rütbelerim.
Teğmenden sonra ne olacaksın? Bir dakika canım ya, teğmenden binbaşı olunur mu ya? Teğmenden sonra üst teğmen oluyorsun. Üst teğmenden sonra yüzbaşı oluyorsun.
Üst teğmen olacağım.
Sonra binbaşı oluyorsun. Sonra ne oluyorsun?
Sonra orgenelere doğru, hayır hayır, orgenelere doğru gideceğim.
Bir dakika canım, Allah Allah. Bak saydım. Binbaşıdan sonra ne olunuyor onu söyle bana.
Orgenelere doğru gideceğim.
Evladım, binbaşıdan sonra ne olunuyor onu söyle bana.
Bilmiyorum.
Albay olunuyor.
Abi, teşekkürler.
Sonra yarbay.
Sonra bravo.
Teşekkür ederim, sağ ol. Merhabalar.
Merhaba.
Gidişatı soruyoruz.
Abi hiç iyi değil onu söyleyeyim de ama bilmiyorum ülkeyi yönetebilecek biri var mı yok mu?
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Niçin?
Göremiyorum. Yani hiçbirinin istekleri tam olarak ülke genelinde değil. Hani insanların söylediklerini kale almıyorlar. O şekilde.
Bir genç olarak ümidin var mı? Abi gelsene böyle.
Ümidim gençlikte.
He.
Öyle.
Senin gördüğün gençler bu ülkeyi yönetebilir mi?
Yani idealist olanlar yönetebilir.
İdealistlik var mı gençlerde?
Var.
Nasıl bir idealist genç görebiliyorsun?
Yani geleceğini görebiliyorum çoğu insanların, çoğu arkadaşlarımın hedefleri var.
Sizin hedefiniz var mı?
Var.
Çalışıyor musunuz, okuyor musunuz?
Okuyorum, çalışıyorum.
Ne okuyorsunuz?
Güzellik uzmanlığı okuyorum.
Güzellik uzmanlığı okuyorsunuz.
Evet.
Güzellik uzmanlığından mezun oldunuz, iş bulamadınız. Ne yapacaksınız?
İş yerimi açacağım.
İş yerinizi açacaksınız.
Evet.
Müşteri gelmezse anneni babanı mı güzelleştirecek?
Annem de babam da kuaför benim zaten. <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.